Bunu pazardan 20 liraya kilosunu aldım. Çile halindeydi ve sardım onu. Çok ekonomik oluyor. İnşallah siz de bulursunuz, alırsınız ve bu şekilde kullanırsınız. Şöyle elimde bir tane 12 numara şiş var. Bir de 6 numara. Kolay, güzel ve çabuk örgüm olsun istiyorsanız doğru adrestesiniz, doğru kanaldasınız. Sizlere bugün çok güzel bir model yapacağım. Umarım kaçırmazsınız, umarım da beğenirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle kolay irmik nasıl takılır onu göstereceğim sizlere. İpimizi bu şekilde şişimize taktık. Uzun olan kısmı parmağımıza doluyoruz. Kısa olan kısmı bu şekilde şöyle göstereyim yavaşça. Şöyle doluyoruz. Arasından çıkartıp takıyoruz. Doluyoruz, arasından çıkartıp takıyoruz. Bu şekilde az bir irmikle başlayacağım size örneği göstermek için. Şöyle. Gerçekten yumuşacık ve tatlı, çok da güzel oluyor hanımlar. Yani yaparsanız kolaylıkla bitirip sıkılmadan çabucak yapıp kullanırsınız. Şimdi 12 numara şişe belirli sayıda irmiklerimi yaptım. Şöyle ilk sıramı düz örmek istiyorum. Altı daha düzgün ve net güzel dursun diye böyle yaparsanız lastik yapmadan da kullanabilirsiniz. Dilerseniz lastik de yapabilirsiniz. İnanın bir oturuşta bir atkıyı sıkılmadan zevkle yapacaksınız. Yaparsanız da yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız için de şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi bu sıramızı yaptık. İkinci seferde alıyoruz. İlk başlarında iki tane düz ördük. İpimizi çeviriyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Bir ters bir düzle sıramızı tamamlayacağız.
Şişimiz mesela ben 12 numara şişe 6 numara kullandım. Yani hangi şişle yapacaksanız onun yarısı kadar numarayla olsa modeliniz çok güzel olur. Eşit bir şekilde dağılır. 14 numaraysa 7 numara kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir düz bir ters sıramızı tamamladık. Son iki tane kaldı, onu da düz örüyorum. Bu sonu çok önemli değil. O kendi kendine şeklini alıyor. Şimdi buna geldi sıra. Kalınla sıramızı tamamladık. İncesiyle sadece düz örüyoruz. Solak olduğumu söylüyorlar hanımlar. Benim yaptığımı siz sağ şekilde de aynısını yaparsanız aynı modele ulaşırsınız. Benim elimde değil, yani istenmeden olan bir şey. Solağım, yapacak bir şey yok. Bu da size model göstermeme engel değil sanırım. Sürekli tığla yapmak istemiyorum. Şişle de sizlere göstermek istiyorum. Tığla bilmeyen arkadaşlarımız var. Onlar rica ettiler. Onları kırmadım. Ve şişle de model göstermek istedim sizlere. İnce şişle de düz bir şekilde ördük. Şimdi tekrar kalın şişimize geçiyoruz. Bundan iki sıra düz örüyoruz. 2 ilmek, bir tane ters. Şöyle bir düz, bir ters. Bir ters yaptık. Bir düz öreceğiz. Gerçekten çok güzel, yumuşak ve şık oluyor. Bundan bere de yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek, yapmak istediğiniz bütün modelleri yapabilirsiniz. Altına astar koyarsanız bebek battaniyesi de olur. Baharlık battaniye bile de yapabilirsiniz. Bu şekilde bu sıramızda tamamladık. Şimdi diğer sıramıza geçeceğiz. Bunun içinde ne yapıyoruz? Diğer ince şişimizi aldık. Bunu da sadece düz örüyoruz. Şimdi ben size göstereceğim hanımlar, ne kadar güzel ve kolay bir model olduğunu görüp siz de şaşıracaksınız. Eğer yapıp da satmak isteyen arkadaşlar varsa hem beğenilir, satılır, hem de sizi sıkmadan kolaylıkla para kazanabilirsiniz.
Bazı arkadaşlarımız satamıyoruz diyorlar ama yılmayın, pes etmeyin, elinize alın, örün. Mağazalara gidin, çevrenizdekilere, herkese gösterin, bir şekilde yerine ulaşacaktır, satacaksınız, para kazanacaksınız. Dua da ediyorum sizlere. Gördüğünüz gibi şöyle o kadar çabuk oluyor ki anlatamam. Ben şimdi ekran karşısında biraz yavaş gitti ama oturduğunuz yerde hemen yapabilirsiniz bunu. Bu düz tarafı, isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Aşağıdaki de rengi aynı olduğu için çok fazla anlaşılmıyor. Şöyle açarak da göstereyim sizlere. Ben şimdi daha önce yaptığım, biraz daha fazla yaptım. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Bakalım beğenecek misiniz? Bunu kenara alıyoruz. Aynı şekilde yaptım. Sizce de çok kolay ve şık durmuyor mu hanımlar? Gerçekten hani uğraşıp da çok zamanınızı alacak modellere hiçbir şekilde aratmıyor. Çabucak çabuk örüp bitirebilirsiniz. Bu aşağısını size söylemek istiyorum. Bunu ben bir düz bir ters yaptım. Aynı şişleri kullandım. Fakat burada mesela bir sıra düz, bir sıra, yani bir düz bir ters yaptım. Bir sırada düz ördüm. Burada onu kullanmadım. Her sırada bir düz bir ters ördüm. Da burada böyle bir lastik oluşmuş oldu. Bu şekilde de başlayabilirsiniz. Burası da öbür tarafı. Bu şekilde de kullanabilirsiniz bunu. Şöyle elinize tuttuğunuz zaman gerçekten çok da yumuşak oluyor. Rahatlıkla örebileceğiniz muhteşem bir model yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle yandan göstereyim nasıl olduğunu daha iyi fark edersiniz. Son kez bir daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk? İki tanesini bu şekilde düz örüyoruz. Sonra da ipimizi çevirip bir ters bir düz örüyoruz. Bir ters bir düz.
Şunu da söylemek istiyorum size hanımlar. Diğer sıranı da düz öreceğiz. Şurada irmiklerimi sayalım hep beraber. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ve 25. 25 irmiğimiz şöyle genişliği gördüğünüz gibi bir karışımdan daha fazla oluyor. Yani bunu 30 irmik tamamlarsanız 2 yaşındaki bir çocuğa kolaylıkla arkası olur. Rahat rahat olur. Kendinize de 45-50 tane, tabii kiloya göre değişiyor. 45-50 tane neden rahatlıkla L beden çıkar. M veya L çıkar. O yüzden hiç kaçırmadan yapmanızı tavsiye ederim. Bugünkü modelim de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Kanalıma da destek vermek istiyorsanız abone olup yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.